Yeğenim bir bak hele. Alo aslan parçası. Ne ne ne.
Hello. Hey. Hu. Şşş. Lan. Lan. Ulan sana diyorum baksana. La dingil.
Şaka yaptım. Dingil ne?
Ben yaklaşık bir yıl Fethiye'de yaşadım. Orada insanlar birbirine adını da bilmiyor. Bak bir. Voyn bak bir. Bak hele bir diye sesleniyorlardı. Ben genel bakar mısınız diyorum. Ama bu ilk söylediğim daha popülerdi orada.
Erkekse kesinlikle kanka. Şu dönemlerde kanka çok klasikleşti. Herkese kanka deniliyor. Ben de çok fazla kullanıyorum. Bayansa da biraz ağız yumuşuyor. Ben şunu kullanıyorum. Ya şey bakar mısın? Şey pardon bakar mısın? Ya şey sen ne yaptın onu? Şeyi çok kullanıyorum bayana karşı. Bilmediğim en başta.
Şey, tatlı kız. Sen tatlı kız gelsene, bir şey soracağım.
Şşt la godoş.
Abi ben zaten hiçbirine ismiyle hitap etmiyorum ki. Memur Bey. Sonra yani hiç zor olmuyor. Bonus kafası.
Ne yaptın diyor. Ya ne var amına koyayım?
Olmamış bu çocuk ya. Buna seslenmiyorum bir daha.
Hey, hey. Hı, hı, lan. Hı. Şş, bak bir, bak hele. Birader. Birader.
Kanki derim. Kankeyta. Kanks. Şşt, birader. Hey canım. Yok. Söyle. Adını bilmediğinde nasıl seslenirsin?
Adını bilmediğime.
Hey. Zaman azalıyor.
Hop. Başkan. Usta. Başko. Birader. Bilemin. Hop kardeş. Kanka bir baksana ya.
Sana diyorum sana. Bir bakar mısın? Arkadaşım baksana.
Şey, pardon, etiketinizi unutmuşsunuz. Kıyafetinizi etiket. <laughs> Rica ederim, ne demek, güzel oldunuz Allah size ben o etiketi.
Şey.
Erkekse birader bir bakar mısın derim. Kadınsa iş biraz değişir tabii. Bacım bir bakar mısın?
Hı? Ağzıma ekmek var.
<laughs> Adını bilmediğim birisine niye sesleneyim ben ya?
Bak.
Birader.
Hey. Sen. Ha? Sen. Yok yok yanındaki. Kırmızı kazak. Bir baksana.
Buraya baksana. Şşt, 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 bakar mısın? Baksana lan buraya bak bak. Lan buradayım bak bak bir şey söyleyeceğim bak bir bak bak. İyi valla, annenler nasıl? Bizimkiler de çok hatırlıyorum tabii ki. Canım benim. Canım dikkat et kendine canım. Selam söyle canım. Canım. Canım.
Şimdi bizde esnaf kafası olduğundan dolayı adını bilsek de bilmesek de bir sıkıntı olmuyor zaten. Adını bilsek de adıyla seslenmiyor. Müdür, başkan, toprağım birinci sırada. Tabii bu adını bilmediğimiz şahıslar bayan canım bir bakacağın mı be? Hadi be güzelim be falan.
Bakar mısınız?
Hele bir bak hele buraya bir. Bir gel bir gel. Gel bir gel. Gel bili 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 bili.
Şşt koçum, bakar mısın be? 2 dakika bakacağım mı? Bakabilecek misin? Hey! <laughs> Abi bakar mısınız ya? Pardon hanımefendi. Hey!
Bu çok garip oluyor. Şşş, boncuk. Bu tarafa abi.
Pa. Neydi adı ya? Kardeş bakar mısın? Hacı. Şşt, pişt. Hey. Niye bakmıyor? Fıstık. Baktı lan. Şimdi ne yapacağım? Bence gidelim. Evet.
Erkekse. Deli olan bak bakayım buraya. Bayansa. <clears throat> Pardon. Pardon. Pardon.
Hanımefendi bakar mısınız? Sen... Bakmıyor. Bak gidiyor. Kız, karı, şşt, kancık kız. Anasın lan. Şişko. Kısa boylu. Bak buraya.
Vallahi benim ana... Ay hadi ya. Vallahi benim anneannem benim adımı hatırlamadığında bütün sülale isimlerini sayıyor.
Ay pardon ya, çok özür dilerim. Adını da bilmediğimden öküz gibi böğürdüm ya.
Para. Bakarsa şey, hey hey insan. Tek hücreli. Çekil bir. İşte şey yapmıyor ya. Oha, kıl yuma. Şey tişörtten kıllar çok fışkırmış da ben o bakımdan dedim. Ha, komple kıl.